Evet, merhaba, merhaba arkadaşlar. Yeni gelen gücün zirvesi adlı etkinliği yapacağız. Ben bayağı bastım gerçi. Ee, şu an onu çekemedim, onu video alamadım. Şu an sıralamada altmış üçüncü sıradayız. Gördüğünüz gibi on üç milyon, on milyon, sekiz milyon, beş milyon güç kasanlar var. Ödüller çok güzel. Kalıcı tema var. Avatar çerçevesi. Birinciye çok güzel ödüller var. Birinci olmamız bizim tabii bizim gibi e, insanların birinci olması çok zor. İlk ona girenler de kalıcı tema alıyor. Bu temalar çok güzel. yedi tane efsanevi heykel var. altı tane beş yüzlük elmas var. on, on tane sekiz saatlik falan var. Güzel ödüller. Benim burada hedefim ilk elli olacak arkadaşlar. Şu avatar çerçevesini, e, isim levhasını, bir de bin, bin dört yüz elmas, üç tane de heykel alsak, beş tane yüz saatlik alsak yeter. Hedefimizde şu an elli, ilk elli var. Şu an altmışıncı sıradayız. Ben böyle asker basmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki gün sürüyor. Yaklaşık yirmi bir K asker bastım. Şimdi hızlı bir şekilde bu askerleri bitireceğiz arkadaşlar. Bakalım sıralamada kaçıncı olacağız. İlk elli hedefimiz, ilk elli. İlk elliye girsek yeter bize. O isim levhasını alsak yeterli tabi, bu kadar oyuncunun içinde ilk ona girmek gerçekten güç. Bayağı zaman vardı arkadaşlar benim. Şu an hız-, hızlanmalar bayağı bir bitti. bin beş yüz saat, iki bin saate yakın hızlama vardı. Saklamıştım ben. Selahattin Valisi'ne oynayacaktım ama dayanamadık bu etkinlik gelince bunu oynayalım dedik. Biraz da güç kasmamız lazım arkadaşlar. O yüzden Selahattin'i beklemeyeyim dedim. Çünkü güç zayıf olunca şu an yabancı klanda olduğumuz için affetmiyorlar yani, atıyorlar yani. O yüzden biraz seri bir şekilde güç bastık.
iki yüz elli saatimiz var burada. Bunu da basalım. Şöyle. Evet, şu an on sekiz milyon gücündeyiz. Alıyoruz askerleri. on dokuz olduk. Güzel. on dokuz yüz. Dük, dük almadık arkadaşlar. Dük alabilirsiniz siz asker basınca. Şu an bakıyorum kaçıncı sıraya geldik. Evet, elli bire geldik. Şu an elli birinci sıradayız. İlerlemeye devam ediyoruz. Burada ben bitkisel gücü basmıştım arkadaşlar. Bu da yaklaşık bayağı bir sürüyor. Bitkisel tedavi. Dövüş taktikleri sondayız. yüz altı gün sürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit gibi görünüyor ama yüz altı gün sürüyor. Bir dövüş taktiklerini on yapmak. Tabi dokuza kadar gelene kadar da elli gün, kırk gün, otuz beş gün falan var. En son dokuzdan on yapmak için yüz altı gün bir saat. O yüzden arkadaşlar hızlan-, hızlarınızı, hızlandırmaları saklayın. Araştırma hızlandırma var. Bir de normal herhangi bir şeyin hızlandırmasını yapan o arka, o hızlanmayı da T dört, T beş için saklayın derim size. Şu an T beşe doğru ilerliyoruz. Bayağı var arkadaşlar yani. Bu T beşi açmamız bakalım artık ne kadar zamanımızı alacak. Şu an burada on dokuz günlük bir hızlanma var. Bunu basmayı düşünüyorum ben. Ee, evet. Bakalım güç ne kadar kasacağız. Bütün hızlandırmalarımız neredeyse gitti arkadaşlar. Bugün bayağı bir hızlandırma bastık. Yani gerçekten hızlandırmamız kalmadı gibi yani. on dokuz üç yüz elli civarı olduk. Madenim de kalmadı. Hızlandırma da kalmadı. Artık gördüğünüz gibi maden basa madenimiz bile kalmadı yani.
Öğelerde bile kalmadı arkadaşlar. Bugün bayağı bir yükseltme yaptığımız için gördüğünüz gibi öğeler bile sıfır oldu. Artık yani yükseltme yapamıyoruz. Bu etkinliği yapın. En azından bir milyon kasın arkadaşlar. Burada beş tane efsanevi heykel, yıldız, ee, bu ödülleri alıyorsunuz. En azından bir milyon kasın derim. Eğer hızlandırmanız varsa böyle ilk elliye oynayın derim yani. İlk onu çok zor da ilk elliye girme şansınız var. Ben şu an otuz beşe geldim. Gördüğünüz gibi altmış beşlerdeydim. otuz beşe kadar geldik. Yani otuz beşten ellinin arasında hedef olmamız lazım. ellinci sıradakinin aramda pek bir fark yok yani. iki yüz iki yüz K var. O kadar bir büyük bir fark yok. Kapatabilir. O yüzden bol bol maden toplamamız lazım. Burada ilk elliye girmeye çalışın arkadaşlar. Yani bu ödüllerden mahrum kalmayın derim. Bu ödülleri alın. Hem gücünüz de yükselmiş olur. Böylelikle çok iyi olur yani. Bugün böyle bir kısa video çektik. Yine videoların devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.